Hilal ne haber?
İyi, senden ne haber?
Vallahi iyi diyelim yeni hanım Hilalcik. Anlat dinleyelim Hilal.
Nasıl gidiyor hayat?
Sen hayat inanılmaz derecede remarkable. Sizin taklidinizi yaptım. Sizin sizin hayat nasıl gidiyor?
Adorable. Bizim hayat da çok iyi gidiyor.
Maşallah.
Teşekkür ederim.
Harika. Hilal, sana bir sorum var.
Tabii
Sorum şu. Bu hayatta en mutlu olduğun anın ve artı olarak yanında promosyon hediyesi olarak şu soruyu soracağım. En mutlu, mutsuz olduğun anın ne?
en mutlu olduğum anım liseden mezun olduğum andı gerçekten.
Ah, bende de öyleydi. Bak sen.
Çünkü, çünkü kocaman bir
Ben liseyi çok zor bitirdim. Sen de mi zor bitirdin?
zor bitirmek değil de okuldan kurtuldum sonunda yani. Son iki buçuk seneye.
Ya öyle değil. Ben sen liseyi kaç senede bitirdin?
Dört.
Ben altı. Düşün yani.
<laughs>
Ben yani yaşıtlarım hamile yani evlenmiş. <laughs> Ben lisedeydim. En mutsuz olduğun anın ne?
Benim en mutsuz olduğum anımda e, şey annemin anneannesini kaybettiği andı. Ben de çok seviyordum onu. Ölüm haberini aldığımızda çok üzülmüştüm gerçekten. Bir de.
Ah!
Senin, senin en mutsuz olduğun an?
Konuşma. Sakın konuşma. Konuşma. Sus. Sus.
Yeah, yeah, Feyzullah. Yeah. Un kapanında beş yüz mangıra şoför de olmuş Feyzullah. Askeri gitmiş, sabunda bitmiş, otuzda kalmış Feyzullah. Denizde mantar, amski tartar, sik amı yırt.
Ah! Yeah. Şimdi Hilal.
Evet.
Erkeklerden niye nefret ediyorsunuz? Söyle.
Erkeklerden aslında nefret etmiyoruz.
Neden?
Erkeklerin yaptığı hareketlerden dolayı hoşlanmadığımız şeyler oluyor. Sürekli her kıza bakıyorlar.
Ya ne alakası var ya?
Yani genelleme yapıyorum.
Ne ne sallın ne sen?
Bir dakika dur.
Siz sanki farklısınız.
Sallamıyorum.
Siz de bakıyorsunuz milletin götüne götüne. Erkeklerin götüne bakıyor musunuz, bakmıyor musunuz?
Ama biz öyle şehvetli bakmıyoruz ki.
Nasıl yani? Şevketli derken?
Mesela erkekler uf kıza bak şöyle böyle falan yapıyorlar ama biz öyle sadece bakıyoruz. Biz onunla herhangi bir olay yaşamıyoruz ki yapmıyoruz veya düşünmüyoruz.
Nasıl yani?
Ama erkekler düşünüyor.
Yani ama bakıyorsunuz.
Bakıyoruz ama düşünmek farklı bir şey.
Ama şimdi ya bak sana bir şey söyleyeyim, sen yalancısın. Hem de kötü bir yalancı.
Hayır. Hayır.
Hiç mi demiyorsun uf lan şu çocuğun göte bak be. Hiç demediniz mi?
Mesela bak şey diyoruz. E, uf çocuğun gözlere bak diyoruz. Mesela kaslıysa oha kaslara bak nerede şişirmiş falan diyoruz ama yani ben kendi adıma konuşayım en azından hiçbir göte bakarak uf be göte bak demedim yani.
Peki.
Kasellül.
Anladım. Yani şimdi <clears throat> rahat oturmam lazım. Şimdi İlhan, sana bir soru daha soracağım. Sence bir erkek, bir erkek nasıl bir yol izlemeli de sizi kapmalı?
Tabii ki buyurun.
Güzel kızları.
Güzel kızlara.
Evet.
Karakterli değil yani güzel kızlara.
Ya ben güzel kız istiyorum. Yemişim kalbini malbini.
Sen güzel kız istiyorsun. Tamam. Hmm, senin izlemen gereken yol ilk başta karşındakine güven vermek. İlk günden zaten sen öyle biri değilsin de hemen bel altı şeyler konuşmamak. Bazı erkekler bunu yapıyor.
Nasıl yani? Ama ben bu kıza nasıl ulaşsam? Bak kız çok güzel, tamam mı? Göt desen doksan, beden desen altmış.
Tamam.
Bunlar böyle füze. Şimdi ben bu kıza nasıl ulaşacağım?
Sen sadece götü ve memesi için mi istiyorsun?
Hayır, ben ben <laughs> ben temsilciyim, ben elçiyim. Beni chat yolladı, ben <laughs> konuşmaya konuşuyorum. Ben hala ben tövbeliyim, ben ne haram, ben ha, meme sikmişim.
Bak
<laughs> Ne ben ne anlarım, memeyi hiç hayatımda görmedim.
şimdi tamam. İlk başta şöyle söyleyeyim.
Yanlış ama ben sadece elçiyim.
Ee, tabii.
Evet.
Ne?
Ha, dinliyorum seni İlal, ben elçiyim. Ben onları sadece temsil ediyorum.
Ha, tamam. Tamam. Şimdi karşındaki kızın karakterine bağlı. Eğer karşındaki kızın karakteri böyle hafif e, sürtük tarzıysa ona her türlü yürürsün. Ama kız karakterli, namuslu, ona rağmen götü başı büyükse onda işimiz var. Dur.
Nasıl yani?
İzlememiz gereken yol ilk önce güvenini kazanmak.
Nasıl yapacağız?
Onu bunun için sevdiğini göstermeyecek.
Şimdi ben buna
Karakteri için, ruhu için sevdiğini gösterecek.
ben buna Instagram'dan nasıl ulaşacağım? Mesela ne yazmalıyım? Ben güvenilir bir erkeğim yazacağım hali yok.
Instagram.
Ee, ben sana kolay bir yol söyleyeyim. Hikayesine yanıt ver. Ortak yönlerinizi bulmaya çalış.
Ortak yönler.
Mesela o, o A diyorsa sen ona B dersen sana tabii ki cevap vermez. A mesela sen onun hoşlandığı bir şeye cevap verirsen, ben de bunu böyle böyle seviyorum dersen, o da der ki aa şunları da seviyor musun? Anladın mı? Hemen bir ortak nokta bulmanız lazım.
Aa, ortak nokta. Uyudun mu?
Evet. <laughs> Ortak Uyudun mu?
Kalktın mı? Duşta mısın? Üstünde atlet var mı? <laughs>
Gideyim değil mi? Mesela duştan çıktıktan sonra foto istemek yerine saçlarını kurut üşüme diyebilirsin.
Saçları yıkamak. Fön makinesini harekete geçirmek.
Saçlarını.
Anladım. Peki.
Hı,
Ee, kardeşlerim. Ey benim dostlarım. Sizin adınıza buraya konuşuyorum. Şimdi e, başka ya Hilal. Mesela bizim çocuklar şundan ağlıyor. Aldatılmışlar. Bizim kardeşlerimizi aldatan, aldatan insanlar var. Sence bir kız neden bir erkeği aldatır?
aldatmak ne kadar kolay.
Ve neden?
Ee, eğer erkek
Bak sana bir soru soracağım. Kafama takılan çok önemli bir şey var. Bir insan altı sene çıktığı bir ilişkide bir gün ayrılsa kıskançlık uğruna başka birisinin yanına gidip onunla flörtleşir mi?
buyur
Bana evet ya da hayırdı.
flörtleşmez.
Peki bunu neden diğerleri yapmaya çalışıyor? Ya da neden al...
Gözü dışarıdaymış onun.
Bak sen.
Evet, zaten dışarıyı istiyormuş. Demek ki altı yıl ona çok uzun gelmiş.
Ama peki o zaman ama altı sene bu boru değil ki Hilal. altı sene onunla zaman geçiriyorsun.
Biliyorum.
Zaman altı sene. La oğlum altı yaşında çocuğun olur.
Evet, keşke ciddiyete dökülseydi.
Ağlayacağım şimdi.
Belki böyle olmaz. Bir ilişkiyi ne kadar uzun tutarsan o kadar yıpranır. Anladınız mı? Bir ilişki ne kadar uzarsa abi bunun kuralı budur. O kadar yıpranır.
Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Benim gözüm daldı. Biri beni düşünüyor. <laughs> Ya kendimi kaybettim. Biri beni düşünüyor. Hilal bir soru daha.
Tabii ki.
Ee, soru şu. Soru ne? Ee, sen mesela nelerden hoşlanırsın? Bir erkek sana direkt sana şunu dese, yavrum ne haber?
Genel hayatımda mı?
Buna yüz verir misin? Ya da ne yapsa hoşuna gider?
Şimdi biri bana durduk yere gelse yavrum ne haber dese cevap vermem. Bu ne demek yani? Bu ne hadsizlik? Yavrum ne?
Ama yavrum, yavrum o kadar kaba bir kelime değil ki yavrum.
Ben senin ihtiyarlık arkadaşın.
Aslında
Hayır bak ilk tanıştığın insana yavrum diye konuşamaz.
neden? Niçin?
Ben de böyle. Ben de böyle.
Nasıl yani? Peki sen bu zamana kadar, tamam sen ben anladım, seni anladım, çok iyi anladım.
Ben yavrum diye konuşmayı
Sen benimle kapışmak istiyorsun. Okey, come to fight.
kapışalım.
Tamam, sen bu zamana kadar kaç tane sevgilin oldu?
Kapışalım. Tamam. Bak
Saymıyorum galiba.
kaç tane mi?
<laughs> Zorlandın mı? Yardımcı olayım. yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen.
Hayır, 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 hayır.
Kaç?
Aa, bak çık sevgilim oldu değil mi? Sevdiklerim değil.
Hayır, kaç sevgilin oldu? Bak dürüst. Bak ben de dürüst olacağım. Bak şerefim üstüne.
Bak sen konuştuğun kızları sorarsan farklı bir şey.
Hayır. Çıktın. Konuştuğun sayılır mı ki lan? Bir saniye o soruyu e, al, sormam lazım. Beyler sayılır mı sayılmaz mı? Sizden onay bekliyorum benim krallarım. Söyleyin bana. Ee, e, benim halkımın verdiği meşaz doğrultusunda sayılmazmış. Bu zamana kadar çıktığın e, erkek arkadaş sayısı kaçtır?
Tamam. İsimleriniz bir dakika.
İsim verme, isim ver. Bana rakam ver.
Yok yok. Hayır hayır. Kendi kafamda düşünüyorum şu an. Beş.
Yalan.
Ben lise, lisede birazcık e, zorlandım da.
Aa. <sighs> Beş tane.
Hepsini sana hepsini sana sonra anlatırım.
Ben de sana şöyle bir soru soracağım.
Tamam.
Emin misin?
Eminim.
Ben Müge Anlı'ya ulaşacağım bir saniye.
Hemen.
Ee, Müge Anlı chatteyse beni bir arar mısınız? Efendim. Bir saniye bekle, Müge Anlı'ya ulaşmam lazım. Kalbime bak nimet nimet. Bandır pekmezi ye nimet nimet. Sana on numara yeri bu pekmez. Oh oh nimet nimet. Komik olan ne? Hilal şu an çok ciddi bir olaydayız. Hala arama, aramadı.
Ters kolluyorum.
Herhalde yoğun Müge Anlı'm. Oğlum mod gerize. Oğlum bir arasanıza beni yalanla yere. Bizim modlar eli sikinle Allah. Tövbe tövbe.
Kimsin? <clears throat> Aradım. Alo. İyiyim canım, sen ne haber? Yayın izliyordum. Kız yalan söylüyor. Aa. Bak sen cilloza. Başka ne denir? En az on. Baba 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 bak sen. Nereye diyorsun bu ki?
Arttırıyorum.
Konuşma. Yalancı seni. Aa. E daha sonra? on bir olacaktı, sonunda vazgeçti. Tamam. Çok sağ ol. Allah'a emanet. Beni ara gene. Arada WhatsApp'tan yaz. Niye yalan söylüyorsun? Hilal.
Yani e, ilkokuldakiyle ortaokuldakileri saymak bana pek normal gelmedi. Sadece lisedeki ve şu ana kadarkiler geldi.
Aa, niye normal? Ya yirmi yaşındasın. Niye normal? Liseden daha yeni mezun olmuş. iki sene olmuş değil normal şey. Bir liseye katsana, çok merak ettim.
Olsun.
Liseye acı kat. Kaç öyle liseyle birlikte?
Neyi? Öğrenci lisede
Evet.
beş yüz falandı meslek lisesi.
beş yüz tane.
Okuldan, aga okuldan bulduğumu kim söyledi? <laughs> Lise zamanımda dedim.
Ananın mı ya? Gerçekten beş yüz mü? Vay amına koyayım.
Evet.
Çok iyisin. Yani bizim <laughs> mahallede beş yüz adam yok. Sen nasıl buldun ya? Aa.
Liseden bulmadım ki hepsini.
Ya nasıl Google'dan falan mı buldun? Google'a Ahmet abi.
Instagram'dan, Instagram'dan ya da arkadaşımın çok yakın arkadaşıydı biri.
Instagram.
Bir tanesi sınıfımdaydı. Diğeri on birinci sınıfta tanıştım.
Ha böyle böyle gitti, anladım anladım.
Bayağı uzun.
O zaman sende şöyle bir şey var. Zincirleme. Şey bilir misin D N A'yı? Mesela D N A'yı anlatıyorum ki bilmeyenler için bak D N A.
Hı hı.
Mesela ha burada X T bir Ahmet vardır. Ahmet'in dostu Mehmet'le Hamza'dır. Hamza'nın arkadaşları da zincirleme aşağı iner. Mehmet, Ali, Topal Mehmet, versus versus. Böyle böyle aşağı iner. Sen zincirin birincisinden başlayıp aşağı doğru inmişsin. İnmişsin de inmişsin. Magmaya doğru ilerlemişsin. Tebrik ederim. Biz
Ama bana sor kaç tane ciddi ilişkin oldu?
kaç tane aldı?
Bir tane,
Kaç senelik?
iki,
İki sene.
evet.
Peki niye ayrıldın?
Yani
Yani ne?
bunu söylemek istemiyorum. Bunu söylemek istemiyorum.
Sen ben mi?
Hayır.
Seni aldattı. He de.
Ya İslam of.
Yes! Ben anlarım, anladın mı? Kızım ben, ben bak ben pis bir adamım. Ne gördün mü, tek attım. Tek attım.
Ama öyle yapınca ben de tabii durmadım.
Aferin. Aferin. Sana ama bir şey diyeyim mi? Bak şuna ben karşıyım. Bir erkek onu yapıyorsa bir kız onu yapamaz. Bana göre ama bak şimdi ben odun bir erkek dedim, tamam mı?
Abi
Bak şimdi tamam, kız erkek ayrımı yok.
romantik mi?
Bak ama diyeyim ama bana göre bir kız erkek geri zekalı, tamam mı? Uçkuruna biraz şey. Ama bizim şu anki çağımıza göre eski kafalı millet çok, tamam mı? Ama erkek yapar ama kız yapamaz. O muhabbeti biliyorsun az çok. Tamam mı?
O anlamda bir şey yapmadım ki.
Ha öyle değil. Bak ama şimdi yani beni anlamadın sen. Onu yaptığını ben ne yaptım dedin. Yani sen de onu gittin başkasıyla aldattın. Yani onunla birlikte ele de tutuştun. Fotoğraf, selfie, çıkıtlar çıkıtlar.
Hayır. Çünkü şimdi şöyle.
Ne yaptın?
Bir dakika. O gitti başkasının hayır.
Kafeye oturup çay mı içtiniz?
O gitti başkasının elini tuttu. Ben gidip bunu yapınca ben aldatmış olmuyorum. O beni çoktan aldatmış oluyor. Ben artık hayatıma bakmış oluyorum.
Tamam, sana bir son soru. Aldatırken ne hissettin?
Ne yapayım? O yapsın, yapsın, yapsın.
Ne hissettin?
Ben mal gibi durayım mı?
Aldatırken ne hissettin?
Ben aldatmadım. O beni zaten aldattı.
O işte. O hayır, sen onu görmedin mi aldatırken falan?
Ben artık bekar bir hanımefendi. Ben onu gördüm ama ben o beni görmedi.
Tamam. Şimdi.
O beni sonra gördü.
Şimdi olay şu. Şimdi sen görgü tanığısın. O ise suçlu. Peki sen onu gördüğün zaman nasıl bir tepki verdin?
Zaten Instagram'dan görmüştüm. Yani tepkimi e, o an ona vermedim. O an sakin kaldım. Günler sonra verdim ben tepkimi. Çok da güzel tepki verdim.
Anladım. Anladım. <laughs>
Ama hiç iyi şeyler olmadı. Çünkü beni, beni tercih ettiği kız malın önde gideni.
Anladım. Evet. He, yalan söylüyorum. Bu kız daha senin. Ki çocuk sen onu tercih etti.
Yalan mı söylüyorum?
Sen sana bak sana bir şey diyeyim mi?
Ne?
Sen eğer ki seni aldatmasını istemiyorsaydın çocukla ilgilenecektin. Onun arkasında duracaktın. Ona sevgi sözcükleri söyleyecektin. Ona aşkım bıcım cicim demediğin için gitti.
Söylemedim mi? Söylemedim mi?
Ona diyen bir kızı buldu.
Söylemedim mi?
Ve seni gitti aldattı. Böyle kapı yapar.
Tamam, siz kendinizi böyle teselli edin. Böyle teselli edin siz kendinizi.
Ağla. Git ağla.
Teşekkürler.
Git ağla hadi.
Teşekkürler. Böyle teselli edin.
Yarın cuma var. Hadi cuma'da görüşürüz. Hadi cuma.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Cuma'da görüşürüz.
Çocuk haklı. <laughs> Bu lisenin cezasını çekiyor şu an.